İsveçli mevkidaşı Ann Linde ile ortak basın toplantısı düzenleyen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycan'ın vereceği kararı her şartta masada ve sahada destekleyeceğiz, dedi. Çavuşoğlu ayrıca mevkidaşına tepki göstererek, diplomaside 'urge' kelimesini kullanmak tepeden bakmaktır, bunu diyemezsiniz, diye konuştu. Uluslararası toplumun ateşkes çağrılarını makul karşılıyoruz ama buna ilaveten Ermenistan'a da çekil çağrısı yapılırsa, o zaman uluslararası toplumun bu sorunu çözme arzusunu görebiliriz ancak bu çağrı yapılmıyor. Kırım, Ukrayna toprakları söz konusu olduğunda AGİT dahil hepimiz Rusya çekilsin diyoruz ancak aynı çağrıyı Karabağ söz konusu olduğunda yapmıyoruz. Diplomaside 'urge' kelimesini kullanmak tepeden bakmaktır, call on diyebilirsiniz. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'ye Suriye'den çekilin diyorsunuz, biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz ama siz Suriye'yi bölmek isteyen PKK'yı destekliyorsunuz, İdlib'den de çekilin diyor musunuz, teröristlerle Kürt kardeşlerimizi ayırt edelim, Kıbrıs Türklerinin haklarından neden bahsetmiyorsunuz, hidrokarbon kaynaklarında neden hakça paylaşıma vurgu yapmıyorsunuz, neden, AB içindeki dayanışmadan dolayı, haksız yerdeki dayanışma AB'yi de, insanı da körleştirir, madem insan hakları konusunda hassassınız, mülteciler konusunda Yunanistan'ı görmüyor musunuz, mevkidaşına dönerek, siz de bir annesiniz, Diyarbakır'da çocuklarını bekleyen anneler var, Türkiye'ye özellikle 'urge' kelimesini kullanarak tepeden bakıyorsunuz, 'urge' kelimesi İngilizce'de, talep etme, anlamına gelirken, call on, kelimesi, çağrıda bulunma, anlamında kullanılır.
Yaptığı konuşmada kullandığı bazı ifadeler var. Onlara da cevap vermek durumundayım. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Call on diyebilirsiniz. Tamam. Ama ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Yani bu kadar insani konularda hassassak siz de bir annesiniz. Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da Kürt kadını. Onlar da eli öpülesi Kürt anneler. Siz de bir annesiniz. Neden hep Kürt deyince PKK'lıları, YPG'lileri, efendim bu listeye girmedi, SDG veya onları destekliyorsunuz? Diğer Kürtlerin ne günahı var? Onlar haksızlığa uğruyor. Onlara da destek verelim.